Şahin bu. Şahin! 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 Allah'ım Şahin.
Aslı! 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 İyi misin? Ne oldu?
Şahin'di. Ben onu gördüm. Beni itip kaçtı.
Ya bir yürü git Aslı. Allah'ını seversen yeter artık ya.
Vallahi Şahin'di. Yakala onu ne olur. Hadi yakala ne olur.
Dur! Dur dedim, dur! Dön lan arkanı. Sen kimsin lan?
Ben çerçiyim abi. Kampa mal satmaya geldim.
Şahin! Bu Şahin değil ki Celil abi.
Onu biz de biliyoruz Aslı.
Şşt! Şahin nerede? Nereye kaçtı? Şahin! Neredesin? Şahin!
Bu gene hayal görmeye başladı.
Ya sana soruyorum. Nerede lan Şahin? He? Sana diyorum nerede diyorum? Nerede? Nereye sakladın lan onu? Ne yaptın Şahin'e söyle. Nereye sakladın diyorum sana. Gördüm ben onu. Nereye sakladın?
Aslı!
Ya kafanın gideceği yer mi burası?
Ya Celil abi ben gördüm Şahin'i ya gözlerimle gördüm diyorum. Neredesin Şahin? Çık ortaya.
Lan! Yeter lan, yeter artık. Başımız beladan kurtulmuyor sayende.
Yürüyün!